Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne çekiyoruz? YouTube ise bu Roblox. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Şuradan arabamızı çağıralım. Bakalım gidelim. Özür dilerim, hırsızları almıyorum. Hemen hırsız geliyor ya. Arkamdan hırsız geliyor. Evet arkadaşlar, bir tane ev alalım. Çekil. Yoksa çarpayım ha. Şimdi. Aa, araba nereye gitti? Araba ortada. Tamam. Ev alırsa keyiflenmeyeceğim ya. İsteyenler desin. Ne yaparsa yapsın. Sata sata. Neyse. Biz hele gidelim. Biz yine de elbise yapsın. Gidiyorum gidiyorum. Şimdi şuradan inelim. İlk önce arabayı satmalıyım ve benzin almalıyım. Aa, gittim gittim, valla gittim. Dön dön çeçe çayı. Benzin alayım şuradan. Full olsun abi, full. Full olsun. Ha, tamam. Bu kadar yeter. Son olsun. Tamam. Sonra arabayı da satalım. Satalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, satıyoruz. Şimdi şunu arabayı bir şuraya atsa, seçebilse diye olurdu. Ya. Hı. Arabaya neyi satın? Evet arkadaşlar. Evet. Batalım batalım batalım. Araba yıkanıyor.
İnternette bu arkadaşlar süresi bitince duracağız. Daha ne var yok? Hı, anladım. Hadi bay bay. Değil mi bizim arabanın işi? Hadi bay bay. Şimdi gidiyorum şuradan. Ben gidiyorum arkadaşlar. Uçakla başka bir ülkeye gideceğim. Çin'e. Çin'e gideceğim. Bavullarımı verin bana. Bavullarımı verin. Dersiniz arkadaşlar. Çin'e gidiyorum. Çin'e. Bana çabuk bir yer hazırla. Hey. Birisi var mı? Ah, tabii ki de var. Bu ses yaşlı sesi. Sen neredesin? Neredesin? Her taraftayım. Bu ne? Hiç kimse dursa. Aa, uçak mı devriliyor? Evet, ben devriliyorum. Ah, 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 ah. Dediğinde anlaşılmıyor. Ben atlıyorum. Ay, bu ne ya? Ben de arkandan geliyorum. Ah, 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 ah. Hayır. Ben şu sensiz devam edeceğim. Ah, arabam yanına. Ah, sen de kimsin? Ben hemen senin önündeyim. Arabanı nasıl sileceğim? Arabamı şaşırmış. Arabam yok. Arabanın da şaşırdım hemen. Ah, ah, ah. Ah, adama sakladım. Bu arada ben arabanın altındayım. Bakıyorsun arabanın altına. Ta içine gireyim. Beni tabii yiyemezsin. Arabanın içinde. Bana düşmeliyim. Aa, çekil. Bak çarpacağım. Oh. Oh. Hemen denize sürmeliyim. Denize denize. Hızlı.
Tamam. Hadi. Ben satıyorum. Ne diyorsun? Hiçbir seni alakalı etmez. Seni hiç alakadar etmez. Ben de diyorum. Beni yakalayamazsın. Ben bir hayaletim. Beni göremezsin. Seni güzel bir yakalarım. Ne? Bunu bana yaptırmak zorunda kaldın. Hadi. Hızlı. Hızlı. Neredeysen ortaya çık çabuk. Hayaletim dedim ya. Ortaya çıkamam. Hayır. Kesin bana saldırabilirsin değil mi? Hadi. Hayır. Gördün mü beyaz arabayı? Evet. İşte onu ben kullanıyorum. Hayaletim. O zaman seni şimdi bitirdim. Kaçıyorum. Galiba benim. O bu ben zıplamışım. Gelemezsin ki. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Seni şimdi. Beni şimdi ne? Ya bir dur ya. Seni şimdi çiğ çiğ yiyeceğim. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Hadi hadi hadi. Dur dur dur. Seni şimdi öldürdüm. <laughs> Kaçacağım. Arabamdan in çabuk. İnmeyeceğim. İn. İn dedim. İnmeyeceğim de inmeyeceğim. Seni yakalayana kadar inmeyeceğim. Üzgünsün. Sana ne? Sen inmese de sizden sevmeyeceğim. Aman aman hırsızım. Hırsız mı? Bunu bana yaptırmak zorunda kaldım. Sana vuracağım. Saçım. Ya sen de sıçamadım ya. Tabii sıçamazsın. Dur. Tarlanın tam içine niye değiyorsun? Ben sen elini çarak her tarafta dolanırım. İn çabuk. Ya dur çabuk. Dur. Dur.
Duy dedim. Duy dedim. Duy. Dur. Duy. Duysana. Sana duy dedim. Duy. Duy, duy, duy. Duymayacağım. Duymayacağım. Seni diğer videoda duyacağım. Yanına İngilizce anlasın. İngilizce anlasın. Daha onunla İngilizce konuşuyorsun. Seni diğer videolarda duyacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda ben o adamı yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.